Programın içeriğine girmeden önce bir saygı duruşu ve
Galatasaray, Fenerbahçe, that they are also cheapest. They play in the youth league, youth in the European League, and yeah, the success is not so good than in the Super League. Yeah, in the Super League, for me at this moment, the two teams are too good, but for Europe they are not so good, and they also have to change. But you see also they take always older players, and yeah, and then they have maybe at this moment more success.
Almanya'daki takımlar, elbette Almanya'da çok ciddi, çok büyük kulüpler var. Ekonomik anlamda çok güçlü takımlar var ve iyi takımlar var. Bir kıyas yapmak elbette ki zor olacaktır. İkinci ligde, Almanya'daki ikinci ligdeki rakamlara bakacak olursak aslında firmaların onlara sponsor olmasının sebebi kesinlikle elde ettikleri başarılardan çok daha çok isimlerinden, köklü isimler olmalarından kaynaklanıyor diyebilirim. Kalite kıyaslaması dediğim gibi çok zor ama şunu da söylemem gerekiyor kesinlikle Süper Lig'e baktığımızda Almanya 1. Ligi'nde oynayabilecek aslında birkaç tane takım olduğunu söyleyebilirim. Kendi takımım için 1. Lig'de mi yoksa 2. Lig'de mi oynayabiliriz? Bunu tam olarak söyleyemiyorum. İki ülke futbolu arasındaki farkı soracak olursanız bence Türkiye'de biraz daha temas çoğunluklu bir oyun tercih ediliyor. Biraz daha temaslı oynanıyor diyebilirim. Almanya'da ise biraz daha hız ve teknik futbol tercih ediliyor. Şunu da söylemem gerekiyor, yani bilmiyorum rahatsız olur musunuz ama Musiala olsun, diğer bazı futbolcular olsun Türkiye'ye gelmek yerine başka ülkelere gitmeyi tercih eden futbolcular var ve umarım Türk futboluna biz de katkı sağlar, daha güzel başarılar elde eder, kaliteyi daha da yukarıya taşıyıp ki zaten yardım anlamında biz de katkıda bulunmak istiyoruz Türkiye'deki futbol kalitesine.